Şüphe ve hayal kırıklığı. Mesih'teki olgunluğumuz ne olursa olsun bazen hayal kırıklığı yaratan krizlerle karşılaşabiliriz. Çoğumuz şüphe ve hayal kırıklığı unsurlarını deneyimlemişizdir. Ben yaşadığımı biliyorum ve bu hep olan bir şeydir. Kim olursak olalım, Mesih'teki olgunluğumuz ne olursa olsun, kesinlikle Tanrı'nın en büyük hizmetkarlarından bazıları hayal kırıklığına uğramıştır. Bu vaftizci Yahya'nın başına geldi ve bunu okuduk. Ne olduğuna dikkat edin. Matta on birinci bölüm bir ila üçüncü ayetlerde okuyoruz. Ben buna Yahya'nın hayal kırıklığı adını verdim. İsa on iki öğrencisine öğretmeyi bitirdiğinde elbette artık onlara elçiler dediğini biliyoruz. Burada yine öğrenciler sözcüğünü kullanıyor. Oradan da onların kasabalarında öğretmeye ve vaaz vermeye devam etti. Yahya hapishanede Mesih'in neler yaptığını duyunca öğrencileriyle bir mesaj göndererek ona "Gelecek olan sen misin yoksa başka birini beklemeli miyiz?" diye sordu. Yahya şimdi hapishaneden yazmaktadır. Herodes'e ahlaksızlıkla meydan okuduğu için hapse atılmıştı. Ahlaksız karısı Herodiya bundan hoşlanmadı ve onu hapse attırdı. Herodes kral olmasına rağmen zayıf bir adamdı ve onun talimatlarına uydu. Vaftizci Yahya hapishanede çürürken İsa hakkında bir şeyler duyar. Şimdi İsa'nın doğruladığını gören ve onu vaftiz eden bir adam olduğu gerçeğini düşündüğünüzde bu size garip gelebilir. Aslında Yuhanna İncil'inin yirmi dokuzuncu ayetinde Yahya'nın Mesih'e ilk tanıklığını görüyoruz. Bu vaftizci Yahya'dır. Ertesi gün Yahya İsa'nın kendisine doğru geldiğini gördü ve şöyle dedi: "İşte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu." İsa'yı Tanrı kuzusu olarak tanıdı. Size sözünü ettiğim kişi budur. Yahya devam etti. Benden sonra beni aşan bir adam gelecek. Çünkü o benden önce vardı. Bu arada ilk dünyaya kim geldi? Yahya mı, İsa mı? Yahya İsa doğmadan yaklaşık altı ay önce yaşıyordu. Ama burada İsa'nın benden önce var olduğunu söylüyor. Bu da bizi İsa'nın her zaman babayla birlikte var olan Tanrı'nın oğlu olarak beden almadan önceki durumuna geri götürür. Böylece Mesih'in tanrılığını kabul etti. Sonra Yahya şöyle der: Onu tanımıyorum ama İsrail'e açıklansın diye suyla vaftiz etmeye geldim. Bu adamın kim olduğunu bilmiyordum ama bana vaftiz etmeye gitmem söylendi ve İsa'nın kim olduğunu öğrenecektim. Sonra Yahya şöyle tanıklık etti. Ruhun gökten güvercin gibi indiğini ve onun üzerinde durduğunu gördüm. Onu tanımıyordum ama beni suyla vaftiz etmem için gönderen bana söyledi. Ruhun indiğini ve üzerinde durduğunu gördüğünüz kişi kutsal ruhla vaftiz eden kişidir. Onun Tanrı'nın oğlu olduğunu gördüm ve buna tanıklık ettim. İşte İsa ile yaşadığı deneyim buydu.
Bu onun inancıydı ama şimdi hapisteydi. İsa'ya söylemeleri için temsilciler gönderir. Sen gerçekten Mesih misin? Şüphe ediyor. Hayal kırıklığına uğramış. Şimdi açıkçası bunu anlamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü daha önce de söylediğim gibi Tanrı sözüne olan sadakati nedeniyle hapse atılmıştı. Sonunda kafası kesildi. Bu gerçekten de zor bir düşünce. Yani bu kadar sadık bir adam var ve yine de Tanrı onun can vermesine izin verdi. Ama bu yıllar boyunca pek çok imanlının başına gelecekti. Bu yüzden İsa duyarlı davranarak ona güvence verdi. Şöyle dedi. İsa onlara şu karşılığı verdi: Gidin, duyduklarınızı ve gördüklerinizi Yahya'ya bildirin. Körler görüyor, sakatlar yürüyor, deri hastalığı olanlar iyileşiyor, sağırlar işitiyor, ölüler diriliyor ve yoksullara müjde veriliyor. Yahya, Tanrı'nın oğlu olduğunu söylediğin kişi ben olmasaydım bunlar olmazdı. Ben söylediğim kişiyim, gördüğün ve hakkında tanıklık ettiğin kişiyim. Sonra İsa aslında Yahya hakkında bir onaylama yaptı. Buna ihtiyacı vardı. Bunu duymaya ihtiyacı vardı. Ama neyi görmek için dışarı çıktınız? O insanlara sordu. Bir peygamber mi? Evet, size söylüyorum. Hem de bir peygamberden çok daha fazlası. İşte hakkında yazılan budur. Bakın, habercimi önünüzden gönderiyorum. Yolunuzu sizden önce o hazırlayacak. Sizi temin ederim, kadınlardan doğanlar arasında vaftizci Yahya'dan daha büyük biri ortaya çıkmamıştır. Ama bu adam hayal kırıklığına uğramıştı ve şüpheyle karşılaştı. Bu yüzden şüpheyle karşılaşmamız bizi şaşırtmamalıdır. Hayal kırıklığıyla yüzleşiriz. İlginç olan şey onun hayatını vermiş olmasıdır. Vaftizci Yahya canını verdi. Ancak Yahya'nın kardeşi Yakup'un başına da Herodes tarafından başı kesilerek öldürüldüğünde bu gelmişti. Bu Sanhedrin, yani İsrail'deki dini liderler tarafından taşlanan İstefanos'un da başına gelmiştir. Bu yüzyıllar boyunca Hristiyanların başına gelmiştir. Bunu İbraniler kitabında okuyoruz. Ancak kelimenin tam anlamıyla hayatlarını feda edenlerin listesinin sonunda mezarların üzerinde görkemli bir kitabe vardır. Dünya onlara layık değildi. Bu kesinlikle vaftizci Yahya için de söylenebilir. Bu Mesih için canlarını veren herkes için kesinlikle doğru olacaktır. Bugün yolda giderken bu büyük gerçek üzerinde düşünüyordum. Kendi kendime düşündüm. Sonsuzlukta orada olduğum için şükredeceğim. Rabbim bu sadık hizmetkarlarının Mesih için canlarını vererek yaptıklarından dolayı onurlandırıldıklarını gördüğümde sevineceğim.
Dünya onlara layık değildi. İşte size uygulama için bir soru. Şöyle ki, Hristiyan yaşamlarımızda şüphe, kafa karışıklığı ve belirsizlik zamanlarıyla karşılaştığımızda Yuhanna'nın öyküsü hepimizi nasıl teşvik etmelidir? Bir dönem büyük bir hayal kırıklığı yaşadığım, işte hayal kırıklığından yeni çıkmakta olan genç biriydim ve ayaklarım teolojik olarak sağlam kayalara basıyordum. Bu beni son derece acı veren bir şüphe ve hayal kırıklığı durumuna sürükledi. Şu gibi temel soruları sormak için geri döndüm. Tanrı gerçekten var mı? Aynı zamanda üniversitede liberal bir profesör vardı. İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğuna ve İncil'in Tanrı sözü olduğuna inanmıyordu. Ben bu hayal kırıklığını yaşarken bir profesör ve onun öğretisiyle karşı karşıyaydım. Ve inancımın temelini tamamen yiyip bitiren kişisel konuşmalar. Hayal kırıklığıma cevap bulmaya çalışarak dibe vurduğum o zaman diliminde yaşadığım şey gerçekten ilginçti. Birisi elime yaşamlarında karanlık dönemlerden geçen Hristiyanların, hatta ünlü Hristiyanların deneyimlerini anlatan bir kitap tutuşturdu. Kendimi özdeşleştirebildim. Bu karanlık çok karanlık bir dönemdi. Bunu okuduğumu ve görmeye başladığımı hatırlıyorum. Belki bunda bir amaç vardır. Hayatlarının bir amacı vardı. Oturup o kitabı okuduğum günü hatırlıyorum. Birdenbire, eğer bir metafor kullanabilirsem, günlerdir ilk kez güneş doğdu. Bunda bir amaç olduğunu görmeye başladım ve gördüğüm amaç bir numaraydı. İnancımı İsa'dan ayrı ya da İsa'dan üstün insanlara bağlamamalıydım ve ben de bunu yapmıştım. Beni asla yüzüstü bırakmayacak olan tek kişi İsa'ydı. Tüm insanlar sizi hayal kırıklığına uğratacaktır. Çünkü ayaklarımız çamurdan. Bu harika bir içgörüydü. Ama sonra başka bir şey daha öğrendim. Sanki Tanrı benimle konuşuyordu. Ama ben bir ses duymuyordum. Hayal kırıklığının ne olduğunu biliyorsun çünkü insanlar tutarsızdır. Böyle olmayın. Tutarsız davranarak insanları hayal kırıklığına uğratmayın. Bir madalyonun iki yüzünü de öğrendim. Gözlerini İsa'dan ayırma. Ama sizi hayal kırıklığına uğratan şeyi kendi yaşamınızda tutarsız davranarak bunu diğer insanlara yapmayın. Her şey söylenip bittiğinde hayatımda olup bitenlerin bir amacı olduğunu gördüm. Bu beni Romalılar sekizinci bölüm yirmi sekizinci ayete geri götürdü. Büyük bir gizem ama gerçek olan bir şey. Her şeyin Tanrı'yı sevenlerin, yani onun amacına göre çağrılmış olanların iyiliği için birlikte işlediğini biliyoruz. Bu konuda hayal kırıklığı yaratan şey bile yücelikte onunla birlikte olana kadar bu amacı bilemeyebiliriz. Ancak Tanrı lütfuyla hizmet etmeye hazırlanırken bu amacı anlamama yardımcı oldu. İnancımdaki bir kriz nedeniyle hizmeti bırakmaya hazır olduğumda ama buna ihtiyacım vardı ve bunu görebiliyordum. O anda hayatımda buna ihtiyacım vardı. O halde şu yaşam ilkesini unutmayalım. Mesih'teki olgunluğumuz ne olursa olsun bazen hayal kırıklığı yaratan krizlerle karşılaşabiliriz.